Ses olayları demiştik ki ses olaylarını hani iki başlıkta ele almıştık. Ünlülerle ilgili olanlar ve ünsüzlerle ilgili olanlar diye. Ünlülerle ilgili ses olaylarımızda neler vardı? Ünlü düşmesi, diğer adı hece düşmesiydi. Ünlü türemesi, ünlü daralması, ünlü değişimi ve ulama vardı. Ki bu şeylere de dikkat etmenizi isterim. Yani diğer isimlerini. Yani önemli olabilir. Hani ünlü değişmesi demez de işte ünlü kalınlaşması diyebilir. Veya hece düşmesinin ünlü düşmesi olduğunu zaten bilirsiniz. Ünsüzlerle ilgili ses olaylarında ünsüz yumuşaması, ünsüz benzeşmesi ki önemli olanlardan biridir ünsüz benzeşmesi. Ünsüz türemesi, diğer adı ikizleşmedir. Ünsüz düşmesi, N M değişiminin diğer adı N ve B çatışmasıdır. Ve kaynaştırma ünsüzleri var elimizde. Sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı? Geçiyorum. Tamam, teşekkür ettik Koray. Şimdi ünlülerle ilgili ses olaylarından başlayalım. Ünlü düşmesi, diğer adı hece düşmesiydi. Demiş ki bazı sözcükler ünlü ile başlayan çekim eki aldıklarında ikinci hecedeki dar ünlü düşer. İkinci hecedeki dar ünlüden kastımız şu şehrin i'si, ikinci hecemiz. Ben bunu kırmızıyla çiziyorum ama görebiliyor musunuz? Değiştireyim mi rengini? Şöyle yapsam, gerçi bu sefer de sarı oldu ama hiç sevmem sarı kırmızı. Ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında, çekim eki aldıklarında kastımız şurayla, şununla, yani i ile başladığı için bir düşme gerçekleşecek. Şehrimiz, şehrimiz olmuştur. Boyun ikinci hecedeki dar ünlü U düştü. Fikirin, fikrin. Nesilimiz, neslimiz. Akıl, aklı. Evet, benizim, benzim gibi. Burada kafanızı karıştıran herhangi bir örnek var mı diğer örneklerde? Yani hece düşmesi normalde kolaydır. Sadece ünlü ile başlayan bir ek aldığında gerçekleştiğini bilin.
Yalnız şurası önemlidir arkadaşlar. Şu kurala dikkat edin. Tamam mı? İkilemelerde ünlüler düşmez. Normalde bakın şuradaki A ünlüyle başlayan bir ek. Omuz, omuza. Normalde benim buna omza demem gerekirken ikileme grubu oluşturduğu için bu ikinci hecedeki U sesi düşmüyor. Çünkü ikileme grubu olduğu için. Göğüs göğüse, burun buruna. Tamam, bunu unutmayın, bu önemli olabilir. Yani herhangi bir işte ses olayı sorusunda ikileme grubu varsa ben bunu e, ünlü düşmesi kuralının aykırılığında tutacağım.